Enflasyon, enflasyon olalı böyle çelişki görmedi. dört Aralık iki bin yirmi beş, Alaattin Aktaş, ekonomim nokta com. Kasım enflasyon oranları ve detaylar şahane, bol malzemeli. Fiyatlar gıdada TÜİK'e göre yüzde sıfır virgül altmış dokuz düştü, İTO'ya göre yüzde yüzde bir virgül yirmi sekiz, Türk İş'e göre mutfak harcamaları başlığında yüzde dört virgül doksan sekiz arttı. TÜFE'de gıda grubunda yer alan otuz yedi maddeden toplamdaki ağırlığı yüzde sekiz virgül altmış altı olan sekiz madde ucuzladı. Ağırlığı yüzde on altı virgül otuz bir olan yirmi dokuz madde zam gördü. Ama grup bazında yüzde sıfır virgül altmış dokuz ucuzlama oldu. Ama ilginç olan şu, fiyatı ucuzlayan sekiz maddedeki toplam fiyat düşüşü basit hesaplamayla sıfır virgül altmış dokuzdan daha az. Uçak bileti fiyatları İTO'ya göre yüzde on yedi düşmüştü, TÜİK'e göre ise yüzde on dört artış var. Hayırdır, uçak bileti fiyatları İstanbul'da alınınca ucuz, diğer illerde alınınca İstanbul'un ucuzluğunu da bastıracak şekilde çok mu pahalı? TÜİK'in Kasım ayı enflasyonunu açıklamasından sonra yazılabilecekleri aslında bir gün öncesinden önceki gün kaleme aldım ve sözünü ettiğim yazı bu köşede dün yayımlandı. Ne dedim başlıkta? Kasım enflasyonunun kaç açıklanacağının hiç önemi yok. TÜİK, Kasım ayı TÜFE artışını yüzde sıfır virgül seksen yedi olarak açıkladı. Şimdi soruyu biraz değiştireyim. Kasım enflasyonunun kaç açıklandığının bir önemi var mı? Tabii ki bu oran önemli, özellikle çalışanlar ve emekliler açısından. Yılbaşında alınacak enflasyon farkı yönüyle bu oran ve Aralık'ta açıklanacak oran büyük önem taşıyor. Ama önemi var mı diye sorarken kastettiğim başka. Bu orana şaşıran var mı demek istiyorum. Var mı? Yok. Hele hele kamuda belli bir ünvana sahip üst düzey çalışanlara verilmesi kararlaştırılan yüklü miktardaki seyyanen zam, açıklanan enflasyon oranına şaşırmayıp tepki gösterenlerin bu tepkilerinin daha da artmasına yol açtı. Ama neye yarar? TÜİK artış bu kadar diyor ve yoluna devam ediyor. Şunu da biliyorum, birileri yine aynı teraneye devam edecek. TÜİK'in oranlarına inanıp yorum yapılır mı? Bu oran ciddiye alınır mı? Siz almayın, almayın ve yılbaşında bu orana göre yapılacak enflasyon farkını da kabul etmeyin, reddedin. Ya da enflasyon farkı olarak örneğin yüzde on mu veriliyor, siz gerçek enflasyona göre fark örneğin yüzde otuz, ben onu istiyorum diye ayak direyin, bakalım işe yarıyor mu? Dolayısıyla bir oranı inandırıcı bulmak başka, o oranı çaresizce kabul etmek başka. Bu oranları izah edebilen var mı? TÜİK enflasyonuna genel olarak güvenilip duyulmaması bir yana, Kasım ayı için ortada çok tuhaf oranlar söz konusu. Onların üstünde durmak gerekiyor. Hem TÜİK'in TÜFE'si kapsamında anlaşılması zor oranlar var, hem aynı başlık altında toplanan ve enflasyon hesaplaması yapan diğer kuruluşların bulduğu oranlarla taban tabana zıt bir tablo ortaya koyan oranlar var.
Önce TÜİK'in oranlarını irdelemek gerek. TÜFE kapsamında gıda ve alkolsüz içecekler grubunda yer alan maddeler beşli kod altında otuz yedi alt grupta toplanıyor. Bu otuz yedi alt grup içinde Kasım ayında yalnızca sekiz kalemin fiyatı düşmüş. Yüzde olarak patates hariç taze sebzelerde dokuz nokta elli iki, tavuk etinde sekiz nokta altmış dört, yumurtada sekiz otuz sekiz, taze balıkta yedi sıfır yedi, taze meyvelerde iki doksan bir, makarna çeşitlerinde iki yetmiş bir, su ve maden suyunda yüzde bir sıfır sekiz, çikolata ve şekerlemelerde sıfır nokta altmış dokuz düşüş var. Bu öne gelen sekiz kalemin TÜFE'deki toplam ağırlığı sekiz altmış altı. Fiyatı artan yirmi dokuz kalemin ağırlığı ise yüzde on altı nokta otuz bir. Özetleyelim. TÜFE'de gıda grubunun ağırlığı yaklaşık yüzde yirmi beş ve bu kapsamda beşli kodda otuz yedi kalem yer alıyor. Kasım'da payı yüzde sekiz altmış altı olan sekiz kalemin fiyatı düşüyor, payı yüzde on altı altmış altı olan yirmi dokuz kalemin fiyatı artıyor. Sonuç, gıdada yüzde sıfır altmış dokuz ucuzlama. TÜFE hesaplanırken her bir kalemin ağırlığıyla o ayki fiyat değişimi üzerinden değil, elbette endeks bazında hareket edilir. Ancak yalnızca ağırlık ve değişim oranını dikkate alan yaklaşım da iyi kötü bir fikir verir. Buna göre ağırlık çarpı fiyat değişimi yöntemi bu sekiz kalemdeki toplam düşüşün sıfır elli beş olduğunu gösteriyor. Ama gıda grubundaki toplam düşüş sıfır altmış dokuz. Oysa fiyatı artan yirmi dokuz kalem daha var. Şimdi kimse çıkıp enflasyon hesaplaması böyle olur mu demesin diye bir kez daha altını çiziyorum. Tabii ki enflasyon hesaplaması aylık değişimlerle o kalemin ağırlığı üzerinden yapılmaz, endeksle gidilir. Ama bu benim basitleştirdiğim hesaplamada bir fikir verir. Ya İTO ve Türk İş ile olan çelişki? TÜİK'in TÜFE'sinde gıda grubunda kendi içinde var olan tutarsızlık bir yana, enflasyon hesaplaması yapan üç kuruluşun yani TÜİK, İTO ve Türk İş'in arasında da gıda grubu oranlarında büyük farklılık, hatta çelişki dikkati çekiyor. TÜİK'in Kasım ayı için gıdada ucuzlama hesapladığını aktardım. yüzde sıfır virgül altmış dokuzluk bir düşüş. TÜİK'in hesaplaması tüm Türkiye'yi kapsıyor. Peki İstanbul'u kapsayan İstanbul Ticaret Odası'nın hesaplamasındaki yüzde bir virgül yirmi sekizlik gıda grubu artışına ne diyeceğiz? İstanbul ile Türkiye böylesine taban tabana zıt olabilir mi? Peki ya Türk İş'in Ankara için belirlediği yüzde dört nokta doksan sekizlik mutfak harcaması artışına? İstanbul'da yüzde bir virgül yirmi sekiz, Ankara'da yüzde dört kırk sekiz, Türkiye çapında ise yüzde sıfır altmış dokuz düşüş. Bu nasıl oluyor? Kapsanan maddelerin ve bu maddelerin ağırlığının farklılığından dolayı aynı oranlar tabii ki gerçekleşmez. Bu normaldir de. Bir yanda yüzde beşe dayanmış bir artış, bir yanda görece düşük de olsa yüzde bir nokta yirmi sekizlik bir artış ama diğer yanda düşüş. TÜİK'e göre olan o düşüşün detayında da izahı zor bir durum olduğu ortada.
Peki ulaştırma ve havayolu? Kasım ayının enflasyon verileri bayağı şenlikli, bol malzemeli. Gıdadaki duruma dikkatinizi çektim. Bir de ulaştırma grubu ve bu kapsamdaki havayolu bilet ücretleri var. İTO, Kasım ayı için ulaştırma grubunda fiyatların yüzde sıfır nokta sıfır üç gerilediğini açıklamış, bu gerileme de uçak bileti fiyatlarındaki yüzde on yedi virgül sıfır ikilik gerilemeyle izah edilmişti. TÜİK'e göre ise uçak bileti fiyatlarında değil ucuzlama, Kasım ayında tam tersine yüzde on dört nokta yirmi yedilik artış var. Hayırdır? Hani iki oranda düşüş ya da artışı gösterir de arada küçük bir fark vardır, tamam ama biri on yedi düşüş, biri on dört, nasıl oluyor bu? Ne yani? İstanbul'da alınan biletler ucuzladı ama Türkiye genelinde artış mı var?
Lütfen abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.